Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ikinciyim burada. Çıkalım buradan. Şimdi buradan oyuncumuzu seçeceğiz. Oyuncumuzu buna alacağız. Piper. Ve buradan tek hesaplaşmaya giriyoruz. Girdik. Şimdi arkadaşlar burada çok gizli bir yer var. Bu gizli yerde, bu gizli yeri sadece ben ve birazcık kişi biliyor. Şunları al al al. Gittik bile, neyse. Şuralara gidelim. Ve işte burası gizemli yer arkadaşlar. Burada çok zıplayıcı var. Burada mesela gizemli yer var. Buradan böyle gidip buraya gelebiliyorsunuz. Aha geldi geldi. Geldi birisi yine. Allah. Beni dövecekler. Allah, yeniliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle zıplayan şeylerden böyle yerlere gidebiliyorsunuz. Sonra da ölüyorsunuz. Ve öldük. Hemen şuradan çıkış yapalım. Şimdi arkadaşlar oyuncuyu değiştireceğim. Oyuncu bu olacak. Şimdi
Oynatma.
buradan kuşatmaya girelim. Oynuyoruz. Şimdi buradan hemen şeyler toplayacağız. Bulamıyorum ya. Heh. Evet. Arkadaşlar buradan böyle vidaları topluyoruz. Buraya koyuyoruz. Sonra böyle çıktıkça robot çıkıyor. Büyük robot çıkıyor. Sonra onlarla savaşmaya başlıyoruz. Şu anda mesela geldi bize. Allah. Yeniliyoruz. Yenildim arkadaşlar. İnşallah kutumuz da güçlü çıkar ki çıktı.
Allah. Bombayı at kaç. Hemen şu vidayı alıyorum. Şuraya geçiyorum. Tamamdır. Kuşatma robotu. Bizim kuşatma robotumuz çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bizim robotumuz da burada. Robotumuzla beraber gidiyoruz. Robotumuzu koruyoruz. Ve robotumuz da buradan bunları dövüp arkadaşlar burada bakın onların bunlardan var. Ve onlar şu an onların kutuları şu anda azaldı. Bizimkisi 98. Öldüm arkadaşlar. Evet. Evet. Kuşatma yok diyor. Berabere kuşatma yok. Evet arkadaşlar, yeniyoruz. Biz yerimizde bekleyeceğiz. Ve bitti. Yendik arkadaşlar. Kaç tane? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynadık. Eğer çok like atarsanız Brawl Stars'ın ikinci bölümünü de çekebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Her